Paylaştı. Gelin şimdi bu verilere dair detaylara ve İstanbulluların tepkisine birlikte göz atalım.
Ben Tekirdağlıyım.
Siz nerelisiniz?
Nereli?
Bayburtluyum. İstanbul'da en çok nereden, hangi memleketten insan var? Türkiye İstatistik Kurumu o sonuçları ilçe ilçe açıkladı. İşte merak edilen o sonuçlar.
İstanbulluların en fazla bulunduğu ilçe Kadıköy. Peki diğer ilçelerde durum ne?
Hele bu Şişli'de var Sivaslı. Iğdır, o taraflılar çok var bu Şişli'de.
Nerelisiniz?
Kilisliyim.
Ne zaman geldiniz peki?
E, seksen altıda.
Peki Şişli'de en çok nereli vardır sizce?
Sivaslı.
Sivaslıyım. Ben seksen beş yılında İstanbul'a geldim.
Şişli'de en çok nereli vardır sizce?
Sivaslı vardır. Şişli, Mecidiyeköy, Sivaslılar bayağı çoğunlukta.
Şişli'de oturanların tespitleri doğru. Bu ilçede en çok Sivaslı yaşıyor.
Bayrampaşa'da en çok nereli insan vardır?
Bulgaristan'ı, Yunanistan'ı göçmenler var.
Bulgaristanlıyım.
En çok nereli vardır Bayrampaşa'da?
Yugoslav göçmenleri. Biz de olabiliriz.
Ne var ki bu doğru değil. Bayrampaşa'da en çok Kastamonulular yaşıyor.
E, maşallah. Maşallah.
Kastamonu'nun olmadığı yer yok zaten. Ben de Kastamonluyum. yirmi beş sene oldu. yirmi beş senedir buradayım.
Sivaslı'da çok var, onu da söyleyeyim.
Sultan Gazililere de mikrofon uzattık. Kiminin tahmini yanlıştı.
En çok Kastamonulu var, Malatyalı vardır.
Kiminin tahmini ise doğruydu.
Kendim Giresunluyum.
Peki en çok nereli vardır burada Sultan Gazi'de?
Adıyamanlı. Düz.
Adıyamanlıyım.
Ne zaman geldiniz buraya?
bin dokuz yüz seksen altıda.
Ben seksen altı yılından beri buradayım. Adıyamanlı dostlarımız çok var yani, bayağı bir var.
Şehirde Trabzonlular, Sivaslılar, Giresunlular, Tokatlılar ve Kastamonulular hatırı sayılır bir nüfusa sahip.
Nerelisiniz?
Türkiye.
İl olarak?
İl olarak Türk bayrağının olduğu her yerdeyim. Benim memleketim her yer.